Merhaba güzel arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, kendimi nöbetçi eczane gibi hissediyorum. <laughs> Millet gündüz çalışıyor, ben gece çalışıyorum. Ee, hep diyorum size, beni de böyle sevin, seveceksiniz diye. Her evin bir delisi varmış ya, herhalde sizin evin delisi de benim. Tarot dünyasının da delisi benim herhalde. Ee, şöyle yapayım dedim. Ee, bireysel açılımı yaptım bu akşam. İki gündür ihmal etmekteyim sizi. Artık utanıyorum söylemeyi, yoğunluğum var diye, ama siz artık beni tanıdınız. Yaşamımı biliyorsunuz, neler olduğunu biliyorsunuz. Platonikler için bir tane mesaj alayım dedim. Hem de tanıtım kartı yapmış olayım onu arkadaşlar. Ne gelirse bahtınıza gelmiştir. Artık iyi yöne mi gideceksin, kötü yöne mi gideceksin? Bu kaderi belirleyecek biraz da sensin. Kader vardır tabii ki arkadaşlar ama kader de gayrete aşıktır. O yüzden e, çok sevdiğim dediğim bir numaralı bu yolculukta ilk önüne gelen, ilk tanıştığı, ilk karşılaştığı insan büyücüdür. Bizim jokerimizin. Şimdi e, Joker'in bir masası vardır. Öyle resmedilmiştir. Sıradan resmedildi diye geçmeyelim. Masanın üstünde dört tane e, aslarımız vardır bizim. Kupası, değnek ası, kılıç ası e, ve tılsım ası. Asların hepsi bir e, başlangıç ifade ediyor tarotta bize. Yani e, kupa ası geldi. Arkadaşlar aklınızdaki kişi aşkla, meşkle dolmuş, taşmış, sevgisi ölüyor, bitiyor, yola çıkıyor, geldi gelmekte olan diyoruz. Değnek geldiğinde tutku, cinsellik sarmış, adamın libidosu yükselmiş, kadının falan diyoruz. Hepsinin bir anlamı var aslarla başlamasın. Tılsımda işte para, gözünü para bürümüş, tilla olmuş falan filan. Ama büyücünün masasında dört tane ası resmetmişlerdir. Yani dört asın başlangıcından bahseder tarot bizim aklımızdaki kişiye. Dört başlangıcın başındasın der. Bunları iyi kullanmak zorundasın der. Büyücünün bir eli gökyüzünü, bir eli de yeryüzünü gösterir. Ee, orada der ki gökyüzünde artık zamanı der. Hangi konuda karar alacaksan sistem seni onaylıyor der. Ol de ol kartıdır.
Ben ona ol de ol kartı diyorum arkadaşlar. Artık hüküm çıkmıştır sistemden, gökyüzünden. Aşağıda niyet ettiğin şey var ya, korktuğun, kaygı çalıştırdığın, bilinç altında e, gecesi uykusuz kaldığın, kafa karışıklığın falan bitti, başlayabilirsin. Sistem seni onaylıyor, zamanıdır. Gökyüzü de onaylıyor diye gökyüzünü gösterir arkadaşlar. Aşağıda yaşadığını gökyüzü de onayladı der. O yüzden e, büyücü kartını çok severim. Şimdi ben bunu niye çektim? Platonikler için çekmiştim. Aslında gelebilecek en güzel kart geldi arkadaşlar size. Kişinin dört koldan başlayacağını, e, durağan enerjilerden çıktığını, e, büyücü aynı zamanda vasıfsal da, şimdi büyücü kartı büyücü değildir. Onu bir kere bilelim arkadaşlar. Öyle isimlendirilmiştir. Ama yetileri çok fazladır. Ee, bir aziz vasfından daha yüksektir. Şimdi karşıdaki insan için büyücü geldiğinde size şöyle söylüyor arkadaşlar. Kişi artık e, yoluna çıktı. Joker yola çıktı sıfırdan, kiminle karşılaştı? Joker şey büyücüyle karşılaştı. Der ki sizinki yola çıktı bakın. Bire geldi diyor. Yola çıktı kesin. Sizinki yola çıkmış arkadaşlar. Neyle geliyor? Sadece aşkıyla gelmiyor, sadece tutkusuyla gelmiyor, e, sadece maddi yardımla, destekle gelmiyor. Hepsiyle geliyor, gümbür gümbür geliyor diyor size. Dört tane diyor asın başlangıcıyla yola çıktı. Geliyor. Geliyor ama diyor sistemde onu onaylıyor. Tam zamanıdır diyor. Ol dedik, olacak kartı. Yani arkadaşlar platonikler <laughs> sizlere müjdem olsun. Tek kart. Bütün enerjiyi tek kartta toplarız. Tek kartta size muhteşem geldi. Ol de ol kartı. Geliyor gelmekte olan. Sizleri çok seviyorum. Her şeyin güzeli sizler için olsun. Arkadaşlar ben olumsuz şeylerde söylediğim zaman hiç kırılanınızı görmedim ama gerçekleri söyle, yani gerçekler can yakar ya. Gerçekleri söylediğim zaman gönlünüzün kırıldığını ben biliyorum ama sizi hayal kırıklığına uğratmak istemediğim için ben yine yolumdan çizgimden şaşmayacağım. Gerçekler neyse sizlere ona, onu söyleyeceğim. Yarınlarda üzülmektense hadi hep beraber topluca bugünlerde üzülelim. Sizleri çok seviyorum yine. Görüşmek üzere. Rabbim her şeyin güzelini sizlere versin. Görüşüyoruz. Görüşürüz.